Bayraklı'da Belediye Başkanı Serdar Sandal, Bayraklı'nın kent kimliğiyle alakalı çalışmalar yapıyor biliyorsunuz. Ee, geldiği günden bu yana e, önemli e, çıkışları vardı başkanın. Böyle sıra dışı çıkışları vardı. Ee, yeni kurulan çiçeği burnunda ilçelerden bir tanesi biliyorsunuz. Yani mazisi on on beş yıla dayanıyor Bayraklı'nın. Ee, Karşıyaka'nın ve Bornova'nın gölgesinde kalmayacak diye başlamıştı başkan. Bu siyaseten de böyledir. Ee, ekonomik anlamda da böyledir. İlçe hüviyeti anlamında da böyle olacak demişti. Bunu çok e, önemsiyordu Sayın Başkan. Ee, Bornova'nın ve Karşıyaka'nın niye gölgesinde kalsın? Bayraklı'nın kendi kimliği var. Siyasi kimliği de var. Niye bizim bir milletvekilimiz olmasın? Niye siyasi aktörlerimiz e, Bayraklı'nın siyasi aktörleri olmasın diye uğraş veriyor biliyorsunuz başkan. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, en alt kademelerinden geliyor e, Serdar Sandal da. Bu konuda da çalışmalar yapıyor. Güzel de bir e, tasarım hazırlamışlardı. Bir süreden beri birkaç yıldır kullanıyorlar, öyle değil mi Nur? Kalp şeyini, tanıtımını. E, İzmir'in kalbi diye e, oturtturdu başkan. E, gerçi Konak da kullanıyor, Sayın Abdülbatur da kullanıyor o sloganı ama Bayraklı Belediye Başkanı oturtturdu efendim. Bayraklı'da muhtarlık binaları yenileniyor. Biliyorsunuz özellikle son bir yıldan beri Sayın Başkan'ı makamda bulmak çok zor. Sürekli sahada bürokratlarıyla beraber her gün bir mahallede Sayın Başkan bürokratlarıyla mahallelere gidiyor. O mahallede sivil toplum örgütleri, işte muhtarlar, vatandaşlarla, hemşerileriyle beraber oturuyor, sorunları dinliyor. Yapılan çalışmaları, belediye çalışmaları yerinde inceliyor, eksiklikleri, gerekli talimatları veriyor. Şimdi muhtarlık binalarıyla alakalı bir talep gelmişti. İki yılda on yeni muhtarlık binası programı vardı. beş muhtarlık binasını yenilemiş. Bu yılda e, ekipler beş yeni muhtarlık binası için inşa çalışmalarını sürdürüyormuş efendim. Başkan Serdar Sandal ilçemizi daha yaşanabilir ve daha modern hale getirmek için kentsel dönüşüm çalışmalarından yol, kaldırım, kavşak, cadde ve sokak düzenlemelerine, altyapı çalışmalarına kadar birçok alanda çalışma yürütüyoruz. Bu kapsamda ihtiyaç olan ve eskiyen muhtarlık binalarımızı da gelen taleplere e, dikkate alarak e, baştan sona yeniliyoruz diyor. Yeni ve modern hizmet alanları inşa ediyoruz. Eskiyen yapılarda ve konteynerlarda hizmet veren muhtarlarımızı yeni hizmet alanlarına kavuşturuyoruz. Toplamda on muhtarlık binamızı yenileyerek ilçemizin hizmetine sunacağız diyor. Bu kapsamda çalışmalarımız da devam ediyor diyor. Bayraklı'daki muhtarlara da hayırlı olsun dileklerimizi iletelim.